Yok yok abi şu an tamam. Üç kişi daha gönder bana.
Gel üç kişi gel, gel üç kişi.
Bekle önder bekle.
Geç geç.
Araba gelsin şöyle. Araba gelsin gel araba. Ekip arabası gelsin.
Gel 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 gel.
Yakup'la yürü sen de ben çarşıya göndereceğim.
Gel abi. Diğer tayfalar karşı polisine göndereceğiz.
He? Gel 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 benimle beraber gel. Gel. Gel şöyle gel. Böyle gel bu tarafa gel. Gel. Gel benimle beraber.
Geçeriz.
Gel şöyle. Geç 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 geç. Hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. İnin oradan. İn arabadan oğlum.
Biliyorsun, devam et, devam et.
Abi çarşı karakoluna.
Şuraya gelecek mi? Kişi mi götürüyor?
Üç kişi, üç kişi.
Tamam, o zaman oradan binelim.
Çarşı karakoluna.
Tamam.
Ama buradan bir yere sormasınlar. Yok. Bekleyin biz geliyoruz hemen.
Ayağını çek, ayağını çek.
Eyvallah.
Devam et, devam et, devam et.
Devam et.
Devam et.
Kaç kişi kaldı yukarıda? Kaç kişi kaldı yukarıda? Gel sen şöyle dön gel sen gel. Resmi ekip gelsin şöyle. Üç daha gönder.
Üç gönder gel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Geçin abi geçin hemen üç kişi araba hızlı bir şekilde.
Hızlı, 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 hızlı. Hadi. Hadi, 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 hadi. Devam et, devam et. Bekle. Sen bekle yukarıda, bekle, dur. Araç hazır olsun, tamam.
Çarşı karakolu. Tamam mı?
Oradan sen kaç yukarıda?
Dışarıda çıkabiliyorsunuz kimseyi, biz geleceğiz abi.
Yukarıda kalan kaç kişi var?
Oradakilere de söyleyin onlara teslim edin. Tamam. Gönderme, araba yok. Kaç kişi yok?
Bırak onları.
Bırak. Bu arabaya geç, geç bu arabaya geç.
Geç bu arabaya geç.
Abi bizim maaş yok. Bizi çarşıya götürün ya.
Geç, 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 geç.
Geç, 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 geç. Bunlar çarşı karakoluna.
Arama yapacağız ya da.
Hemen abi hızlı bir şekilde. Bizim araba dönsün gelsin. Tamam. Yakup. Sen senin üstüne şey yaptın burası senin abi. Ver misin? Sol ver.
Kontrol tutacağız, getireceğiz abi. Ne diyorsun abi sen?
Efendim abi. Sağ ol abi.